Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. beş bin elmas harcama etkinliği tekrardan düzelmiş. Düzelmiş dediğim güncellenmiş. Burada peri hazineleri veriyor. Öncelikle şu ödeme ödül paketini alalım. yüz altmış beş elmas diyor. Yükleyelim. Ondan sonra ne alacağımıza karar verelim. Hediye paketi geldi. Hepsini al dedik. Şuradan alacağımız varsa günlük hediyeler, onları toplayalım. Peri geliştirme, peri şeyimiz var mı hatırlamıyorum. Define avına bakalım bir. üç tane hemen yapalım. seksenlik seksen takası aldığımız bineği almayı planlıyorum bugün. Binek eğitimi üç yüz tane yapalım. Şunlar düşük almış, biraz şunlara verelim. iki, üç, dört, beş, altı. Tamamlayalım. Amfiteyatro görevi, şeytan kristali birleştir, iki yüz tane, onu da aldık. Ödül paneli, tartır vesaire, bunları geçtim. Emek oranı seksen, bir tane sonuna alırız. Takaslara bakıyorum, bineklerden hangisini alalım? Bunlar değil. Şu. Şu ikisinden birini alacağım. Ee, ben şunlardan birini almayı planlıyorum. Ee, bununla ilgili bakalım. Emek oranı önce bir çevrede bir tane hocam şunları yapayım, yüz planladım da yüz yaparız şimdi zaten.
Onları topladık. Emek oranını yüz yapmaya gerek yok. Uğraş sizi bekletmek istemiyorum. Şu bineklerden bir tanesini alacağımıza karar verelim. Hangisi olsun? Şu kedili olanı beğendim. Güzel duruyor. Şurada motosikletli bir değişiklik olur. Motorlu mu kedili mi bilmiyorum da. Ee, ikisi de zaten artı yüz veriyor. Çok önemli değil. Motosikletli bir deneyelim ya. seksener tane şu kutudan alacağız. Öncelikle şundan bir on tane alayım her zamanki gibi. Bundan zaten sınırlı verdiği için alıyorum. seksen tane şundan aldım. seksen bundan. Kaç elmas gidiyor seksen tane almaya? Belki diğerini de alırız. iki bin üç yüz yirmi. Buna da iki bin üç yüz yirmi gitse dört bin yedi yüz falan gider. Bir beş yüz altı yüz elmas daha atıp ikinci bineği de alabiliriz. Onu hemen şuna bir bakalım önce. Elmas harcamayı zaten bitirememişiz muhtemelen, onu yaparım. Hatta ben onu yapayım. Bu altı yüz altmış elmas atıp ikinci bineği de alalım. Kutulardan genelde aynı binekler atma şansı da var. Onu da göz önünde bulundurun. Çünkü Reborn'da bildiğim dönüşmüyor. Çöp oluyor elinizde. Öyle yani. Ben hepsini bakayım bir atma, bir açmaya çalışacağım. Elmas geldi. Şunları da alalım. Zaman periyodu diyor. Market, etkinlik seksen tane bundan. Bundan da bir seksen tane alalım. Açmaya başlayalım yavaş yavaş. Şu gereksizleri açalım. Biraz yer açılsın. Şurada fashionlar burada. Fashion ruhumuz çok olmadığı için geliştiremiyorum henüz. Ondan sonra şu beş taneyi açalım. Çok bir şey vermez zaten. otuz sekiz tane buradan kanat almadım diye hatırlıyorum. Kanat çıkarsa güzel olur. Diğer şeyler var zaten. Bakalım. Yok, buradan bir şey atmadı. Ondan sonra şunları seksen seksen bir açalım.
Bakalım. Büyük ruh incisi silahını attı. Şundan atıyor. Şundan fashion'u. Çok atarsa belki fashion'a da girişebiliriz. Belli olmaz. Şunu atıp mor yazmasını anlamıyorum şurada. Çok önemli bir şeymiş gibi. Steampunk silahı. İkinci fashion. Gözlüğünü attı. Gözlük mü diyor? Aynen. Kanadını da attı. Güzel. seksen tane diğerinden açalım. Buradan bakalım. Kutsal kum kartı. Çok güzel. Bizde yoktu. Ödüllendirme geç. Bir tane bundan zaten dün çıkmıştı, atmıştı bunu. Terazi burcu. Attan ikişer tane aynı attan daha ne işimize yarayacaksa. Şuradan iki slot açalım. Oo, atıyor da atıyor aynı kartları. seksen tane daha açalım şunu. Bakalım ekstra gene attığı şeyi mi atacak? Bir tane şunu attı. Kraliyet muhafızı kıyafeti, steampunk silahı. Fashion'u bol bol atıyor. Ya şeytan diyor git bir seviye bir seviye deme, birleştir şu kanadı manatı topla beş yap da. Kararsızım bu konuda. seksen de şunu bir açalım. Yine bu, bu binekler bilmiyorum düzenleme gelir mi? Aynısını atıyor çünkü sürekli. üç, dört, beş ne olacak bilmiyorum sonra. Bir tane daha. Bugün şuraya aslında açasım var ya. Çok önemli değil ama. Şuradan bir tane açalım canavar fosilleri. Topla yaptık. Evet, gördüğünüz gibi binekler. Bunlar da fashionlar. Şunları hemen kullan. Aradan kalsın, şunu fashion değerlendiririz. Sıcak etkinlik. Fosilden altmış dört olmuş. üç yüz elli zor yaparım gibime geliyor onu ya. Şuradan bakalım başka. Şu seksen seksen şunlardan bunu aldım. Bir de bunu aldım. Toplam harcamayı toplayalım.
Madalya otuz altı tane olmuş. Onu bekletelim de elimizde şu an burada alacak çok bir şey yok. Bir tane diyormuş fashion ruhu. Ekstra bir şey kalmadı. Şimdi şu binekleri vesaire kullanmamız lazım. Şunu kutsal kumu kullandım. iki K verdi. Şu hayalet savaşçıyı kullandım. üç K'ya yakın. Şu kedi Holmes'u kullandım. iki K. Fashion'lardan yeni fashion varsa onları değerlendirelim. Bekletmeyelim. Kanat. Hangisi gelmiş? Bakalım. Şu. Steampunk kanadı. Hafif bir kanatmış. Şunları değerlendirelim. Bayağı bir altın yağma bastı. Güzel. Kasklara bakıyorum. Steampunk kaskı gelmişti. Şurada. Değerlendir. Artı kırk. İleride fashion ruhumuz çok gelirse bunları tabi değerlendireceğiz tekrardan. Şurada. Değerlendir, değerlendir. Nerede? Silah. Silah geldi. Nerede acaba geçtim? Çok mu hızlı geçtim? Şunlar. Altın çantalarını basalım bunlar için. Altının kalanını da birlik becerimiz e, düşük onu basarız. Direkt verdi. O yüzden bunları kullanamıyoruz. Ya bu süreliymiş. Onu bilmiyordum. Güzel, süresi artsın. Bir kere kullandık zaten. Şu var diye biliyorum. yedi tane Hades incisi ne yapacağız bilmiyorum. Peynir kristale dönüştürürüz. dört bin üç yüz tane şeytan kristali. Bir seviye arttırabiliriz şunu. üç bin dört yüz tane basalım. Ne kaldı başka? Şu beş tane şundan ekstradan. Fashion ruhumuz beş tane. Bakalım bir fashionlara yapabileceğimiz. Şunları dört yapabilirim aslında. Binekler gelmiyor. Bineği kapat. Savaş gücümüz yüz yirmi dört bin olmuş. Onları dört yapmak çok bir ödül vermiyor ama şunu beş yapmak güzel bir kanat veriyor. Bir tane kanadımız var. O yüzden sıkıntıya sokar bizi. Bir seviye geliştiririz ancak.
Fashion'ları bir dört yapmak istiyorum ya. Nefretimiz artsın. Şurada silahtan iki tanesine basalım. Şunları yaptık. İki seviye olsun. iki ile ikiyi birleştirelim. Hiç risk almaya gerek yok. Direkt dört yapacağım zaten. üç. üçleri birleştirelim. Tamamdır. Aynısını neyimiz üç seviyede kask, kask için de yapalım. Şunları geliştir. İleride fashion ruhum bol olursa harcamayayım yani bunları da kullanacağım. İkileri birleştirelim. Üçleri birleştirdim. Düşünüyorum dördü beş yapma imkanım var mı ona bakıyorum. Şimdi bir kıyafetlere bakalım. İki tanesi iki seviye oluyor. Bu ikisini de birleştirdim iki olur. iki, iki, üç, üç, üç daha dört. Tekrar düşüneyim. Şu etkinlikle alalım önce. Bir şey vermişsen. Şundan iyi güzel vermiş. Herhangi bir tanesini beş yapabiliriz. Yeni şey de atmış. E, kıyafet dört. Hepsini iki seviye yapıp iki, iki daha üç, iki, iki daha üç, üç, üç daha dört, dört, dört daha beş. Güzel yaparız bunu. İkileri üç yapalım. iki ile ikiyi birleştir üç yap. üç ile üçü birleştir dört yap. dört ile de dördü birleştirelim. Şanstan çekinmeyin. Basın gitsin. Dönüşmem ihtimali var çünkü. Fashion etkinlikten ödülleri alıp fashion'ları basalım tekrardan elma altınımıza. Şunu almışız. Güzel. Topladık. Yine şunları takalım. dört, beş, dört. Bunları taktık. Birazdan zaten toplayacağım tekrardan. Önce kasktan başlayalım. Reborn'da gelişeceğimiz en önemli yer zaten fashion değerlendirmesi. Tek attık. Güzel. Şu gelmiş. Bunu da attık. üç tane istiyor şu an. Ona verilmez yani.
Şuradan başlayalım. Güzel. Tek. Bir tane daha var ama nerede? Sonda mı acaba? Ha, şurada. Tek attık. Silahlara bakıyorum. Hmm. Şurada bir sistem gelmesi lazım artık. Tek tek bas nereye kadar bilmiyorum ya. Elimi gittim üç tane harcadım mis gibi, çok güzel. Sağlık olsun, biraz acele ettik o yüzden. Şunu da bastım. Hepsini değerlendirmiş olduk. beş, dört, dört, dört seviye. Savaş gücüm yüz yirmi beş bin. Henüz taşlar birleştirmedim çünkü burada bir bayağı bir taş var. Taş etkinliği gelmesini bekliyorum. Orada şey yapacağım. Arzu parçaları, kristaller. Bunları da hemen bir bakabiliriz. Ne yapabiliyoruz falan şeye. Savaş korumamız çünkü yetersiz. Hani daha şey yapmadık. İki seviyede. Bunları birleştirelim. yirmi beş tane. dokuz tane. Şunları da çıkaralım. Ne yaptığımızı bir görelim. dört tane ne var elimizde? dört tane kaldı. Onları takalım. Ondan sonra bir tane daha yapar. dört seviye yaparız. Savaş korumasına geçti. Atölye birleştirme. Değerli kristal birleştirme. Savaş kristali. Işık kristalinden basalım on dört tane. dört yaptık. Bir tane üç yaptık. Etkinlikten bir tane aldık. Hızlı hızlı. Bir tane daha. Çelik yapalım şunlar aynı olsun. Mozaik birleştirme, kristal, buna bastık. Işık kristali. iki yaptık, üç yaptık. Üçer tane. Şimdi bakalım neyimiz var. Zaten ışık kristallerimiz üç seviyeymiş. iki tane aydınlık ya da iki tane karanlık. Bir tane aydınlık yapalım. Bir tane daha yapalım. Savaş koruması. Şuradan şunu. Bir tane daha yapalım. Direncimiz artsın. Savaşlarda bayağı bir etkiliyor yani.
Bunu da koydum. Var başka alamıyoruz zaten. Fashion şu eşya takası altmış dört dedik. Var mı ekstradan? üç tane bereket parçası. Madalyamız otuz altı. Birlik becerimizi kontrol ediyorum. Bir tane bedenle he, varmış. İyi güzel. altı, on iki, on sekiz milyon basalım. Beceriye bastık. Zeka. Aslında buna ikiye basalım. Sıra sıra gidelim. Bunu bastım. Zırh. Kaç? beş bin. altı, altı daha on iki bin lazım. Yani önce bir zırhımı fullesek. bir milyon beceri. Zırha bastım. Zırha bir sekiz daha atalım. Altı zaten ya kaderi ya bura harcayacaksınız. Başka harcayacak yer yok yani çok. altı milyon da bedene atalım. sekiz milyon altını birlik becerimizi fulllemeye yakınlaşırız. Evet, güzel başladık. Videoyu ben burada kesiyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Şu sembol taşlarını ölüm sembolüne basacağım hepsini. elli yedi bin kalsın burada. Kullanırız onu. Başka da yapacak şu an bir şeyimiz yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.